Kapadokya'dan iyi akşamlar, iyi geceler. Biz şimdi geldik kamp alanına. Saat tam on bir. Çok yorulduk. Bursa'dan geliyoruz. Bir yedi saattir yoldayız. Şimdi yan tarafta da zaten komşuları var. Kampta olanlar. O yüzden onlara da çok rahatsızlık vermemek için çok çekim yapamıyorum. Zaten karanlık, çok aydınlatma da yok. Yarın detaylı bir şekilde kamp alanını da çekeceğim. Şimdilik iyi geceler. Kapadokya'dan herkese günaydın. Biz şimdi balonları izlemeye geldik. Birazdan size onları da göstereceğiz.
Sabah dört zar zor uyandık. Alana geldik.
Evet. Balonlara geldik. Saat dörtte uyandık bugün. Ee, ama biz bayağı erken gelmişiz. Dört buçukta buradaydık. beş gibi kalktılar. Size o kadar erken gelmenize gerek yok. Ama manzara muhteşemdi. Geçen geldiğimizde bu kadar yakından görememiştik.
Yani saat beş, beş buçuk arası falan kalkmaya başladılar.
Şimdi evet.
Hava karanlıkken daha güzeldi.
Bu kadar.
Bir ara, bir ara nereye bakacağımızı şaşırdık. Her taraftan bir balon havalanmaya başladı. Hala daha kalkmayanlar var.
Aa, şimdi yeni kalkıyor bakın.
Gökyüzü balonlarla dolmaya başladı. Çok güzel ya.
Videoları, fotoğrafları paylaşacağız ama çok güzeldi gerçekten. İlk baş uykudan uyanmak istemedik ama şimdi çok güzel. İyi ki gelmişiz. Kamp alanımıza geldik. Çadırımız. Kapadokya'dan Göreme'den herkese günaydın. Bugün kamp, dün daha doğrusu dün gece kamp için buraya geldik. Çok güzel bir sabaha uyandık. Sabah dörtte uyandık. Daha gece.
Çok da güzel, çok da güzel olmadı.
Gece dörtte uyandık pardon.
Dörtte zar zor uyanıp balonların kalktığı yere gittik.
Orada videolar çektik. Sonra reelsler çektik. Sonra tekrar kamp alanına geldik. Arkada gördüğünüz balonları, bu manzarayı da kaçırmayalım dedik.
Biraz da kamp alanında izleyelim dedik.
Birazdan da kamp alanını size tanıtacağız. Bu şekilde biz çok memnun kaldık ama hepsini ayrıntılı bir şekilde size göstereceğiz. Şimdilik bu kadar.
Şevval Hanım bize kamp alanını gezdirir misiniz lütfen?
Gezdiriyorum.
Bizim çadırımızı göster gel uzaktan. Küçük minik çadırımız. Tamam.
Giriş. Tam sol tarafta havuzumuz var.
Kamp alanı için bayağı büyük ve güzel bence.
Suyu da temiz. Gayet kamp alanı da temiz zaten. Bu şekilde.
Tuvalet ve mutfak, banyo, duş.
Yüzlerini göstermeden. Mutfak var. İnsanlar orada kendi kahvaltılarını, yemeklerini hazırlıyorlar. Ocak, ocaklar var. Bizim eşyalar duruyor burada.
Dolaplar.
Buraya çamaşır makinesi de var.
Çamaşır makinesi de var. Lavabolar.
Tuvaletleri.
Tuvaletler de temiz. Hiçbir sıkıntı yaşamadık şu an temizlik konusunda. Duş da var. Şöyle geniş mutfak, lavabolar, havuz yukarıda. Yer, yerlerde de hiç çöp yok. İlk defa bu kadar temiz bir kamp alanı gördüm. Ben kamp alanını çok sevdim. Ama kampı genel olarak çok sevmiyorum. O yüzden yani çok kötü bir yorumum yok.
Uyuyabildin mi?
Tat, ta, şimdi karşılaştırma yapacak olursak Tatvan'daki kamp alanına göre çok büyük bir yer. Çok daha temiz bir yer. Olanaklar.
Karşılaştırmayalım. Niye karşılaştıralım? <laughs>
Hayır ama şimdi olanakları anlatmak için
Ya burası temizlik olarak, temizlik olarak on üzerinden kaç verirsin?
yedi.
yedi. Nereden kırdın? <laughs> Mesut Süre gibi soruyor.
Ya benim için en önemli olan şey tuvaletlerin temizliği. Temiz ama
Tuvalet, erkek tuvaleti iyiydi yani bence.
yani temiz ama daha temiz olabilir.
Kötü değildi.
Yani mesela Opet'in reklamlar.
Ha, evin gibi. <laughs> Evin gibi olur mu?
<laughs> Reklam.
Ya, Opet gibi de olamaz.
O Opet'in tuvaleti benim için tamam.
Ama iyi yani.
O yüzden öyle bir tuvalet olsa gerçekten onluk bir mekan. Ama normal gösterdim zaten.
Evet.
Temiz tuvaletler temiz.
Ortak alanlar var. Ortak alanlar var gösterdiğimiz insanların işte birlikte kendi yiyecek içeceklerini yaptığı ocak var, çamaşır makinesi var, buzdolabı var, ortak buzdolabı var bir tane.
Evet. Evet, imkan çok iyi. Ama buzluğun hepsini ben aldım.
<laughs> Buzluğu Serpil doldurdu.
Annem, anneme selamlar.
Kurban eti olsun, peynir olsun.
<laughs>
<laughs> Bursa'dan Batman'a götürdüğümüz eşyalar şu an buzluğu doldurdu.
Evet bak o olmasaydı İnşallah atmazlar. Onun dış onun dışında güzeldi yani.
İnşallah çalınmaz. Başka ücretinden bahsedelim. Ücreti e, araç, kendi çadırınız ve kişi başı yüz elli T L. Biz iki kişi üç yüz lira verdik. Bir geceliğe üç yüz lira. Normal.
Canım çadırım.
Ne çok ne az. <laughs>
Yo, imkanlara göre çok iyi. Çünkü direkt balonların olduğu yerde zaten iki kilometre balonları izlediğiniz yere.
Evet, yani bir havuz olması direkt zaten <clears throat> evet, Göreme'ye burası iki kilometre. Biz saat dörtte uyandık, sabah dörtte. Balonların kalktığı yere gittik. Tabii korktuğumuz için bilemedik <laughs> ama gidip bir yakından görelim dedik. Orada çekimler yaptık. Saat beş gibi balonlar havalandı. Gün doğumuyla beraber.
Biz çok erken gittik ama siz o kadar erken gitmeyin.
Evet, bir saat dört buçuk gibi orada olsanız garanti olsun.
Dörtte orada, dört, dört, aynen.
Biz dörtte hemen oraya gittik. Manzarası çok güzel zaten kamp alanının. Direkt Kapadokya Vadisi'ni görüyor. Yüksek bir alanda.
Gölgelik yerler var. Yani ağaçlar çok olduğu için yani yeşillik de çok çok var.
Gölgelik çok var.
Önü zaten üzüm bahçesi.
Gece çok soğuktu ama. Karasal iklimden dolayı. Gece soğuktu yani bir, evet, bir hırka, battaniye kesin olması lazım.
Üstünüze kalın bir şeyler kesinlikle alın. Battaniyeniz de olsun. Şarj yerlerini göstermeyi unuttum biraz önce videoda.
Ha evet, en iyi şeyi o. Çok uzun bir uzatma kablosu da verdiler bize buradan.
Evet, sağ olsunlar.
İş yerine.
Onu da verince zaten direkt her çadırın yanında bir tane panel gibi var.
Her
Orada şarj edebiliyorsunuz ve bir sürü girişi var.
evet, dört tane priz var. Çok girişi var.
Yani olanaklar çok iyi. Sadece çadırımızın biraz daha büyük olmasını ve tuvaletlerinde Opet gibi olmasını isterdim. <laughs> Bunun dışında hiçbir olumsuz yorum yok.
Evet.
O şekilde girişte kantin ya da market gibi bir şey yok herhalde, değil mi?
Yok, beş yüz metre ileride Opet var. Biz market alışverişini Opet'ten yaptık.
Hı. <laughs> Opet'in reklam, reklam almış gibi, Opet'ten reklam almış gibi olduk ama Opet'i seviyoruz.
Ama siz daha <laughs> harbiden ya. Oraları bipleyeceğim.
<laughs> Bu şekilde. Gelip yani kamp alanı olarak kesinlikle içiniz rahat bir şekilde buraya gelip kamp yapabilirsiniz. Hem insanlar açısından da gayet rahattı.
Gezilecek yerlere de gezilecek yerlere de çok rahat. Yazın çok sıcak olduğu için gündüzleri otuz beş derece şu an.
Birazcık da arılar var.
Havuz imkanı da var. Girip serinledik. Havuz da gayet temizdi. O da çok dikkatimizi çekti. Yani bakımlı havuzdu öyle.
Evet.
Arada sırada temizlenen havuzlardan değil. Güzeldi.
Kamp alanı genel olarak temiz, güzel, rahat.
Evet.
Zaten aralıklar da çok fazla. Yani öyle rahatsız edilecek bir şey yok. O şekilde olumsuz bir yorumum yok. Genel olarak güzel. sekiz puan veriyorum. Biraz az verdim.
<laughs> Kıyamadı.
sekiz <laughs> veriyorum. Haksızlık etmeyelim, evet.
Göreme'de olduğunu söyledik mi?
Ben rahatlıkla dokuz veririm. Çünkü konumundan dolayı zaten bir kere dokuzdan başlıyor.
İsmini çektim genelde.
Konumu çok iyi.
Kaya Camping.
Yüksek. Evet, çok yüksek bir yerde olduğu için havadar ve manzarası var. Ha, çukur bir yerde olsa, böyle manzarası olmasa çok iyi olmazdı.
Kamp alanı için yorumlarımız bu kadar. Devamını yine çekeceğiz.
Beğenip abone olursanız çok mutlu oluruz. Biz öyle kendimiz, kendi çapımızda gezip amatörce gezdiğimiz yerleri hazır geziyorken çekip YouTube'a, Instagram'a videolar, fotoğraflar çekiyoruz.
Evet.
Beğenirseniz, abone olursanız çok mutlu oluruz.
Çok mutlu oluruz. Evet.
Bir dahaki tatil yerinde görüşmek üzere. Çak. <laughs>